Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft iki kişilik oynuyoruz. Yanımda İbrahim abi var. Ee,
Buradayım, geliyorum.
neredesin? <laughs> Kayboldun.
Sudayım. Burada kaldım, yardım et.
Hı. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bu çok istemiştiniz. O yüzden biz de çekiyoruz artık.
Geldim.
Heh. Ee, ilk odun filan kıracağız edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim kanalımda yorumlarda bulabilirsiniz.
Odun filan kıracağız, ev yapacağız. Sonra yemek bulmamız lazım. Ee, ben videoyu durduruyorum. Ee, başlattığımda filan ev yaparız. Çünkü e, videonun yarısı zaten odun kırmakla filan geçiyor. Görüşmek üzere.
Bay bay. Onun içinde on, onun kanalında
Evet arkadaşlar, biz ev yaptık. Hatta akşam oldu. Pardon, yanlışlıkla vurdum.
onun kanalında aşağıda bulabilirsiniz yorumlarda.
Evet, bayağı akşam oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gel yatalım da sabah olsun.
Aynen. Benim ev şeyim burada, yatağım.
Benim yatağım burada, senin yatağın burada.
Ha, bu seninki mi?
Evet.
Tamam. O zaman uyuyoruz. Hadi sen de yat. Yatacak mısın?
Dur yatalım bir soyalım değil mi?
Ne yapıyorsun? Hop.
Hala?
Lan. Aa, oha oha.
Yatacak abi, yat yat harbiden.
Tamam, yat.
Yattım ben. Gelme.
<laughs> Tamam, yatıyorum ben, hadi bay bay.
Yat şuraya. Harbiden sabah olsun da yat.
Aynen, artık sabah olsun.
Oh, evet.
Oh mis. Hadi bugün biraz odun modun kıralım.
Çok yorulduk arkadaşlar. Bugün kendimize demir zırh bulmaya gideceğim. Arkadaşlar sizin için şuraya bir abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen, abone like.
Şöyle bir abone olun da like da atın, şuradan bir atlayak. Evet, şu an o olduğunuz çok tehlikeli arkadaşlar, yere düşmüş ölme ihtimalimiz var.
Has çok tehlikeli lan.
Ondan bu çılgınlığı yapacağız.
Çok.
Ben atlıyorum kardeşim, hakkını helal et.
Helal olsun.
Hop.
<gasps> Lan! <laughs>
Arkadaşım öldü. Arkadaşlar arkadaşım öldü.
Aa, öldüm lan.
Gördüğünüz gibi arkadaşım öldü.
Öldüm öldüm. Dur bir daha geleceğim. Hayır. Aa, ölmedim lan, tek kalbim kaldı. Eşyalar için geldim. Vallahi eşyalar için geldim. Ya geberiyordum.
Ulan hiç katlamayın şuraya ya.
Ay, ölüyordum. Tamam lan, bir şey yok. Kalp. Yemek lazım, yemek.
Ben durdurdum.
Niye durdurdun ki videoyu?
Öldün ya sen. Evet, başladım.
Ben geri spawn oldum. Evet.
Evet arkadaşlar, geriden spawn oldu arkadaşımız gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben gideceğim, mağaralarda kendime demir falan bulacağım. Şuraları kazıyacağım.
Ya gidip suyu, suya atlayamadım. Şuraya geberdim ya, lanet olsun. Ya ederim harbi.
Evimiz nerede?
Şurada.
Arkadaşlar evimi kaybettim az kaldı.
Yok be. Bugün biraz odun modun falan kazak. Odunumuz bitti, ev yapacağız diye.
Buraları kapatak lan.
Bekle la.
Durmadan düşüyor.
Tamamdır.
Arkadaşlar şimdi şunu öldürüp kendime zırh yapacağım.
Lan çıksana.
Arkadaşlar bunu öldürsem kendime zırh, demir zırh yapabileceğim çünkü demir buldum arkadaşlar. Kanka ben demir buldum.
Demir mi?
Evet, şunu yaptım, şimdi demir, demir bulacağım şu mağaradan.
Aa tavuk. Tavuk. Yemeğe ihtiyacım var tavuk.
Benim yemek var Allah.
He hop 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 hop. Lan.
Arkadaşlar sizin için bir çılgınlık yapacağım. Gidip bir daha atlayacağım.
Hep çılgınlık zaten.
Bu kanal çılgın kanalı. Takip etmeyi unutmayın. Çılgınım.
Kanalın adını çılgın kanal yapsana o zaman. Çılgın İbo.
Yok yok. Çılgın bu. Minecraft bu yeterli zaten. Evet, bir daha atlayacağım şimdi.
Benim ismim güzel vallahi. Kimse kusura bakmasın kardeşim. Kheniraa.
Arkadaşlar Kerina kötüyse yorumlara söyleyebilirsiniz. Anam ben öldüm vallahi öldüm ya billahi de öldüm arkadaşlar, geri spawn olacağım.
Has. Nereye öldün?
Aşağıya.
Ana Allah rahmet eylesin. Helvanı yemek istiyorum.
Geri spawnlayacağım zaten. Spamladım geri. Spamladım.
Bir öldün diyor, bir gitti diyor.
Spam oluyorum gel arkadaşlar.
Oyundan mı çıkıyorsun?
Çıktım. Kanka eşyalarımı alma, geri spam oldum zaten.
Eşyaların nerede ki?
He şurada.
Oh beraber yüzüyor. Mis. <laughs> Aha! Su. Suyun burada. Maşallah ne kadar eşyan varsa bana bile vermiyorsun.
Kanka niye alıyorsun eşyalarımı?
Ben ne aldım da?
Ben size söylemiştim demir bulduğumu zaten.
Demir bende yok, demir memir.
Utku at kafanı. Oha Utku.
Ne oldu?
Bir sürü donumu almışsın bak öldüreceğim. Ver onları.
Ne donu lan?
Donlarımı falan almışsın, getir onları.
Bende hiçbir şey yok.
Yalan söyleme bak, gelir bakarım.
Gel bak. Aynı odadayız zaten. Şuradan odunları almak istiyorum. Hı. Heh, alayına. Koyun. Ben niye koyuna şey yapıyorum ya, tamam.
Evet arkadaşlar geri spawn oldum gördüğünüz gibi.
Hoppa.
Kanka eşyalarım nerede ya?
Eşyalar hiç bilmiyorum. Kaybolmuş olabilir, suyun içine falan bak.
Arkadaşlar benim bu kadar eşyam kaldı. Bir sürü demir falan bulmuştum sonra.
Ah, özgürlük çiçeği. Evet, bu Mustafa'nın özgürlük çiçeğiydi. Kendisi aramızda yok.
Kendisi öldü.
Mustafa'nın mezarını yapalım. Aynen, Mustafa öldü.
Kanka karşınızda oturuyor ama gerçek hayatta oynamıyor.
Oynamıyor. <laughs>
Bilgisayarda oynuyor. Bilgisayarımız yok gördüğünüze bakmayın. Var da eski Bilgisayar arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Bilgisayarımız var, normal bilgisayar arkadaşlar işte. Bilgisayar dediğim bilgisayar. Kimin bilgisayarı yok ki? O da bizim değil arkadaşlar. Ben kardeşimin şu Kahar, Kaharina'nın hesabı arkadaşlar.
Hoppa. Kheniraa. Evet. Gerçek adımı bilmiyorlar ya.
Arkadaşlar gerçek adı Utku Sait Karabulut.
Utku. Utku Sait Karabulut. Evet, benim adım bu. Müsti ses var.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hiç duyulmuyor vallahi.
Merhaba arkadaşlar, dişim acıyor o yüzden.
He, geçmiş olsun.
Arkadaşlar atladım, öldüm ve bir daha atlayacağım sizin için.
Ölmedin hani.
Ya öldüm, geri spawn oldum. Eşyalarımın yarısı çalınmış zaten.
Ben de buraya Mustafa'nın mezarını yapacağım arkadaşlar. Mustafa'ya özel mezar yapacağız.
Bundan atlasak arkadaşlar diyeceğim mi? Buradan atlasak.
Şöyle çok gereksiz bir iş ama olsun. Mustafa'nın mezarını yapacağız. Çiçek miçek lazım. Özgürlük çiçeğini koyalım onu.
Lan öldük öldük vallahi öldük öldük.
Dur. Domuz var.
Arkadaşlar burada baltam falan var. Öldüğümde. Arkadaşlar burada vallahi
İki saat sonra çıkıyor ya. İki yıl geçti anasını. Bu bir işe yarar, yarar mı? Neyse al bakalım. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi İbrahim abi boğuluyor. Yardıma geleceğim. Dayan. Aa, geberiyor. Hayır. Lan ben.
ölüyordum lan şerefsiz, yardım etsene.
Ah.
Hain.
Ay ben de çıktım lan. Aa, domuz.
Hain yardım etsene, ölüyordum be.
<laughs>
Ayol.
Ayol.
Ayol. <laughs> Ayol.
<laughs> Ayol.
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 Lan başlarım şimdi ayoluna ha. Bir sürü etimizi arkadaşlar vallahi hayatta kaldık gördüğünüz gibi.
Domuzu kes. Heh, domuz geberdi zaten. Lan ıslandı eti. Tüh be, gitti. Lanet olsun.
Lan kim vurdu?
Mustafa'nın mezarını yapıyordum en son ben.
Kanka sana kışkırtma yapacağım.
Ne?
Kışkırtma yapacağım.
Hayır. İstemiyorum.
Kışkırtma yapacağım. Arkadaşlar sesim geliyorsa kışkırtma yapıyorum, haberiniz olsun.
Hayır, yapma yapma yapma.
Arkadaşlar kışkırtma yapıyorum, arkadaşıma kaçtı orada.
Ya bir git ya, yapma.
Kaçıyorum, kışkırtma yapacağım, öldüreceğim, eşyalarını alacağım.
Hayır.
Yapayım mı? Arkadaşlar yap, yap diyorsanız yorumlara yap yazın, ikinci videoda yapacağım.
İkinci videoda mı?
Evet. Bu videoda yapmayacağım.
Yapma lan. Oğlum kışkırtma kışkırtma istemiyorum ben. Gebermek istemiyorum.
Gerçekten
Gerçek hayatta. He tamam. Bak. Bir dakika, gerçek hayatta <laughs> geberdim lan. Gebereceğim. Vallahi gerçek hayat. Aa! Aa! İnek gelmiş. Dur. İnek. İnek. Möm. Möyleme lan.
Kanka benim videoyu durdurur musun? Benim video bitti.
Ha, tamam. Evet. Ananı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi su geldi. Lanet olsun. Su nasıl doldu lan? Şuradan mı geldi ki? Bazen gelebiliyor öyle su kaynakları falan var. Neyse, video on dakika olunca ben kapatayım. Kömürü de alayım. Kömür lazım bize. Kömür. Ben şuradan su gelecek diye korkuyorum. Evet. Ay. Neyse, bence bu kadarlık yeter arkadaşlar. on dakika oldu. iki saattir oynuyor yani. Ne iki saat lan? on dakika oldu.
Evet arkadaşlar, o videonun kapanışını yapıyorum.
Evet. A
O videonun kapanışını yapamadığım için telefonu telefonu
evet. Ben videoyu kapatıyorum. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Hatta dur. Şöyle hemen kendimi bir göstereyim. Evet. Daha fazla Minecraft istiyorsanız like atmayı unutmayın. İbrahim abiyle ve Mustafa ile videolar gelecek.
Evet, kanalıma sorun
Görüşmek üzere. Bay bay. Hop, kapatayım şuradan.